Merhabalar. Bedenlerimizle ilgili ne kadar çok şey söylenmeye başladı, değil mi? Bunu bir sektör haline getiren ve karşıdakinin ne hissettiğini umursamadan olması gerekenler listesini yapan bir sektör var artık. Ve bunun içerisinde bedeniniz, boyunuz, kilonuz, yüzünüz, burnunuz ve olması gerektiği düşünülen her şeyin bir kılıfı var ve o kılıfın içerisinde eğer siz uymuyorsanız o şekle girmenizi isteyen bir taraf var ve bundan da kazanç sağlıyorlar. Bunun dışında bu sağlanırken, size bunlar empoze edilirken sizin ne hissettiğiniz, ne düşündüğünüz, nasıl bir hayat çizginizin olduğu çok da önemsenmemeye başlandı. Hem bunun farkında olmanız hem de bunları yaşarken, belki de bunları hissederken sizin de nasıl destek alabileceğiniz, nasıl farkında olabileceğinize yardımcı olacak bir kitap önermek istiyorum. Anneler, Kızları ve Beden Algıları kitabında gerçek hayattan hikayeler var ve bu hikayeler anlatılırken bir beden algısının oluşumunda annenin ne kadar etkili olduğu ve bu oluşumda karşıdaki kişinin etkisinin dışında kişinin düşüncelerinin nasıl değişimlere sebep olduğu üzerine birçok örnek var. Okumanızı tavsiye ederim.